Yılmaz Türkiye'de yakalanan dünyadaki yabancı organize suç örgütü liderlerinin e, listesini attı.
yirmi buçuk metreydi
yirmi buçuk metreydi. Kim yarattı bunları?
Cevdet Akay.
Süleyman Soylu. Hak etme, hak etmedik. Tabii ki Türkiye bunu hak etmiyor. Gri listede olmayı Türkiye hak etmiyor. Türkiye gibi bir ülke hak etmiyor ama Süleyman Soylu gibi bir bakanın varsa maalesef ki bu da kaçınılmaz oluyor.
Peki dolayısıyla siz hani burada bir e, başarı ortada yok. Asıl başarı hatta ekonomiyle bağdaştır, bağdaştırdınız. Yine hani işte asgari ücretlinin, emeklinin bugün açlık sınırının altında yaşamaması e, gerektiği üzerinde e, durdunuz. Şimdi e, milyonlarca kişi açlık sınırının altında yaşıyor. Evet. Bir o kadar, iki katı e, kadar kişi yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Böyle bir ortamda sokak, halk seçim istemiyor mu Sayın Başarır?
Net e, olarak şunu söyleyeyim. Aslında erken seçim tartışmaları niye çıktı? otuz bir Mart seçimlerinde büyük bir başarı elde ettik. Türkiye'deki e, büyük şehirlerin birçoğunu, belediyelerin çoğunluğunu kazandık. Evet, erken seçimi Cumhuriyet Halk Partisi ister, yarın olsa ister. Ki bunu Antalya'daki birkaç mitinglere söyledim. Serik mitinginde söyledim. Büyük bir başarı gelecek ve Türkiye'de yakın bir zamanda erken seçim olacağız, kurtulacağız dedim. Bunu da eleştirdiler o zaman. Ee, ama şunu söyleyeyim bakın. Erken seçim için bir şeyi kaçırıyoruz. M H P'nin oyu da yetmiyor muhalefetle birlikte. üç yüz altmış tane milletvekilinin evet demesi gerekiyor. Bu bir. İki, Cumhurbaşkanı'nın ikinci alternatif meclisi feshetmesi gerekiyor. Bunun dışında teknik anlamda biz ülkeyi erken seçime götürebilir miyiz? Hayır. Ne yaparız? İşte Rize'de olduğu gibi, Tekirdağ'da olduğu gibi, Pazar günü Gebze'de olacağı gibi mitingler yaparız. Nedir? İşte yoksullukla ilgili miting yaparız, çayla ilgili miting yaparız, buğdayla ilgili miting yaparız, atanamayan öğretmenlerle ilgili miting yaparız. Bunu yapıyoruz. Yani biz erken seçim istemiyoruz demiyoruz. Sadece anlattığımız teknik, teknik anlamda e, bunun hukuken şu anda mümkün görünmemesi. Ama ne yaparız?
Ama size şöyle bir eleştiri var. Bilmiyorum mitingleri o şekilde mi e, şey yapıyorsunuz, denklemini o şekilde mi kuruyorsunuz? Ama eleştiri şu. Şimdi e, bu kadar sorun varken toplumun farklı kesimlerini ilgilendiren, o zaman halkı harekete geçirecek Türkiye'nin birinci partisi ana muhalefet partisidir. O zaman onu harekete geçirecek, o erken seçim baskısını iktidarın üzerinde hissettirecek derecede bir şey yaratacak, dinamik yaratacak deniyor. Eleştiri böyle geliyor size.
Hemen söyleyeyim. Ee, bir sefer her ay e, çok alternatifli anketler yapılıyor. Hı hı. Bunların hepsini inceliyoruz. Ee, bir, e, bu mitingleri e, durduk yerde yapmıyoruz. Bu mitinglerin hepsi çok ciddi anlamda planlanarak yapılıyor. Buradaki tek amaç halkımızı harekete geçirmek. Halkımızı bir seçime e, iktidarın bu haksızlığına karşı motive etmek. Çünkü bir seçimden çıktık, iki ay sonra işte erken seçim konuşuluyor. Esnafını, işçisini, e, iş dünyasını, emeklisini, yoksulunu buna hazırlamanız gerekiyor. Nasıl hazırlarsınız? Mitinglerle. Ve şimdi görüyoruz ki İstanbul'daki atanamayan öğretmenlerle ilgili mitingden sonra mitingler çok daha coşkulu, çok daha kalabalık bir şekilde hmm. geçiyor. Yarın belki İstanbul'da milyonlarla bir miting yapılacak. Yürüyüşler yapılacak. Yani bunu ne yapıyoruz? Biz topluma seçime hazırız diyor. Genel Başkan da diyor. Yarın olsun isterim diyor. Ama çok üzülerek söylüyorum, beyefendi bu kararı verecek. Tüm muhalefet birleşsek bu kararı al- alamıyoruz. Şunu söylüyorlar, sineyi millete dönün. Çözüm değil, döndüğümüz zaman ara seçime gidiyor. Ara seçimde tekrar milletvekillerini e, seçiyorsun. O milletvekillerinden de bir kısmını yine o, e, iktidar partisine vermiş oluyorsun. Yani bu da yanlış bilinen bir şey. Biz erken seçime karşı değiliz kesinlikle. Erken seçim istiyoruz. Şartlarının, ülkenin, halkın tamamen bunu istemesi, Türkiye'deki sokağın erken seçim diye e, inlemesi tabii ki bu şartlarda olacaktır ki ben erken bir seçim de bekliyorum.
iki bin yirmi altı mı olacak? Ne diyorsunuz?
yirmi beşte olabilir bakın.
yirmi beş.
Evet.
Haziran'ın sonrası.
Ol, olacaktır. Haziran sonrasından sonra iki bin yirmi beş Haziran'dan, Haziran sonrasından sonra olacaktır. Bu iş böyle gitmez. Bu iş böyle gitmez. Yani belki soracaksınız, Cumhurbaşkanı ile görüşüyoruz, normalleşiyoruz. Ben Recep Tayyip Erdoğan'la ilişkimi normalleştirmiyorum. Ben ülkenin normalleşmesi için bu görüşmeleri yapıyorum. Çünkü işte yarın seçim gözükmüyor, istesek de gözükmüyor. Ne yapacağız? Biz şartları zorlayacağız. Erken seçimi ülkeyi götüreceğiz. Yapmadı. Emeklinin, işçinin, insanların durumunu söylemek zorunluluğumuz var. Bu da yanlış anlaşılıyor yani. Bu da bizi e, üzen bir durum.
Evet. Ki Özgür Özel de bir iletişim e, eksikliğinden kaynaklanıyor diye düşünüyorum dedi bize gelen eleştiriler. Fakat bu erken seçim meselesi ve C H P mesafeli derken e, şu yoruma da ben tanıklık ediyorum. Aslında mümkün olduğu kadar ötelemeye çalışıyor çünkü Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda daha şeye e, erken olduğunu düşünüyor. Ve dolayısıyla hani İmamoğlu, Yavaş, Özel üçgeninde böyle bir tartışmadan e, bahsediliyor. Hazır değil misiniz o kararı vermeye C H P olarak?
Şunu söylüyor.
Benim diyor diğer bir hayalim, görevim Cumhurba- ilk Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmak. Ve kimle kazanacaksak halk kim isteyecekse o olacak. Bundan emin olun dedi. Parti meclisinde de söyledi, bizlere de söyledi. Ee, bu konuda hiçbir bencilliği olmayan tek ideali bu o, kara sistem ve düzenden bu ülkeyi kurtarmak olan bir genel başkanımız var. Genç bir genel başkanımız var. Ee, herkes rahat olsun. Biz işte üç ay sonra seçim kararı alındı. Hemen toplanırız. En iyisi, en iyi bu ülkeye, bu partiye yakışacak adayla gireriz ve seçimi de kazanırız. Biz yarın olsa seçimi kazanıyoruz bakın. Beyefendi bildiği için seçime gitmiyor. Anketlerin hepsi bunu gösteriyor. Çok böyle e, küçük küçük bize yakın görünen e, bazı bizi üzen dostlarımız da bunu biliyor. Anketleri söylüyoruz. Haksız ve çok e, ağır eleştirilerde bulunuyorlar. Yapmayın diyoruz. Bakın anketler bu. yüzde otuz sekiz oy almış bu parti. Grafik sürekli yükseliyor. Biz ona taleplerimizi ileterek iyice köşeye sıkışıyor. Halk hazırlanıyor. Mitingleri yapıyoruz ve yakın bir zamanda bu dertlerden büyük oranda kurtulacağız. Erken seçim istemiyorsunuz. Ya istiyoruz. Niye istemeyelim biz? Nereden çıkartıyorsunuz bunu?
Peki.
Hatta giyilen bir ceketten bile anlamlar çıkartıyorlar. Allah'ım yani.
Evet, Erdoğan'ın kareli ceketinden.
Olacak iş değil. Ya olacak.
<laughs>
Şimdi Erdoğan'ın, e, Sayın Erdoğan'ın kıyafetlerine dikkat ediyor musunuz?
Yani nasıl bir şeyden bahsediyorsunuz dikkatten?
Bir giydiğini bir daha giymeyen bir cumhurbaşkanı var bu ülkede.
Ha öyle mi? Hiç dikkat etmedim.
Şimdi öyle bir durumda bizim hiçbir şey giymememiz lazım. Herhalde bir on bin takımın oluşan gardırobu var beyefendinin. Ya bu olacak şey mi yani, bir ceketten anlam çıkartıp koca koca gazeteciler, aydın görünümlü e, insanlar neler yazdı ya. İnanılmaz bir durum. Türkiye'nin durumu, sorunu bu değil. Biz otuz bir Mart'ta bir başarı yakaladık. Bir yere doğru ülkemizi, partimizi başarıya doğru götürmek istiyoruz.